Ailece hafta içi her gün on haberlerinin ardından T R T Radyo bir'de sizinle. Sevgili dinleyenler, ilk konuğumuz Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü, Psikiyatrist Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum Sıla Hocam.
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, Nevzat Hocam, bugün dış görünüş takıntısını konuşalım istiyoruz. Bu son zamanlarda çok fazla da e, aslında dikkat çeken bir şey. Dış görünüşe verdiğimiz bu önem aslında psikolojik bazı problemlerimizin bir dışa vurumu olabilir mi? E, ne dersiniz bu konuda?
<clears throat> Tabii bu e, dış görünüşle önem vermek ve e, dış görünüşüyle aşırı orantısız uğraşmak, vücudundaki bir e, kusur olarak gördüğü bir şeyle e, bir e, ya da beden, bir beden kusurunu aşırı büyüterek, abartarak uğraşma e, <clears throat> klinik vaka.
Hı hı.
Yani klinik kitaplarda adı olan psikiyatri karşılığı beden dismorfik bozukluğu tarzında geçiyor. Yani burada şey olarak da hani günlük dilde bunu çirkin olma korkusu gibi de, çirkinlik korkusu olarak da hatırlanabilir. Mesela yani anoreksiyada ne vardır? Kilo, kilo olma korkusu vardır. Sırf kilolu, o yirmi dokuz kilo olduğu halde kendini yüz elli gibi, gibi, gibi hisseder.
Evet.
Bu kişi de yani vücudundaki ufak bir e, diyelim e, şey, uygun şekli olmadığı dediği şeyle altmış dakikasını elli dakikası onunla uğraşmaya başlar. Yani bütün günlük yaşantısını bozmaya başlar. Yani tek açtığı konu odur. Tek ilgi alanı o olmuştur. Her şeyi de onunla ilgili internette araştırır, her yerde araştırır. Ve bu bir müddet sonra bu tabii şey haline, yani hezeyan haline geliyor. Sen bir, bir müddet sonra yani bedensel hezeyan, somatik hezeyan dediğimiz hezeyana da dönüşebiliyor. Bu yani basit bir dış görüntü takıntısından bir hastalığa kadar giden geniş bir e, hastalık yelpazesi var. Bu yelpaze içerisinde e, bu, bu son yıllarda bunun çok arttığını görüyoruz.
Hı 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 hı. Hı hı.
Yani özellikle e, gençlerde e, gençlerde fiziksel görünüm önemlidir.
Evet. Tabii bu doğal.
Gençlik döneminin doğaldır. Gençlik döneminin doğal özelliği büyüme döneminde ergenliğe girmeyle birlikte fiziksel görünüm ön plana çıkar.
Hı hı. Hı hı.
O bu o, o dönemde eğer çocukluk ailede bu konuda bu konuyla ilgili devamlı evde bu konu hep gündemdeyse yetiştirilme biçimi, yani öğrenilen bir davranış haline geliyor o zaman.
Hı hı.
Böyle olursa yani güzel olursan değerlisin, güzel olmazsan değersizsin gibi bir algıyla çocuk büyütüldüğü zaman değer yargıları insan hayatına yön veren şey yol şeyleridir, işaretleridir bildiğiniz gibi.
Evet.
Yani o öyle bir değer yargısı varsa, yani güzel değilsen, yani güzelliği fiziksel görünüme indirgeyen bir kültür, kültürlerde, Batı kültüründe bu nedenle çok yaygın.
Hı hı.
Yani bizim, bize de bu gittikçe bizde de artıyor. Bununla ilgili vakalar daha çok rastlamaya başladık gençler arasında.
Evet.
Yani özellikle bir moda dergisini gören bir kimse, en sağlıklı bir kimse bile kendini çirkin hisseder.
Evet hocam, sadece aileyle ilgili değil bu.
Evet.
Öyle bir bombardıman var ki aslında başımızı döndüğümüz her yerde bu beynimize işleniyor bir şekilde.
Tabii. Var, tabii. Tabii. Aynı şekilde işleniyor. Mesela onlar kullandığı meşhur bir slogan, çirkinlik yoktur, kötü çirkin kadın yoktur, bakımsız kadın vardır gibi ciddi bir şekilde kültürel propagandada kullanarak ciddi bir endüstri oluşmuş yani.
Evet. Ekonomik tabii.
Estetik.
Tüketin ki daha güzel olun.
Tabii ciddi bir tabii endüstri, endüstri oluşmuş, ciddi tüketimi, yani kapital sistem tüketimi artırmak için bu yani kadın ve gençler üzerine, çocuklar üzerine etkiliyor bu. Bu konu önem veriyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ve ben hani kadınlar üzerine etkiliyor derken erkeklerde de çok ciddi etkilenmeye başladı.
Tabii tabii tabii.
İşte saç ekme şeylerini biliyorsunuz yani.
Tabii tabii.
Yani hatta espri konusu bile oldu yani. Türk Hava Yolları değil, Türk Airways diye.
Hı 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 hı.
Airways değil diye de, yani uçaklarda saçlarını şey yapmış ya, ameliyat olmuş kişilerde çok rastlanılınca yani mizaha dönüştü.
Tabii.
Yani bunun, bu, bunun için Türkiye gelen şeyler var. Şimdi Romanya'ya kaymış mesela. Onlar da yapmaya başlıyorlar. Yani bu, bu sonuçta şey, yani küresel bir şey. Yani herkes bu konuda bir şeyler yapmaya çalışıyor. Yani insanların önem ve öncelikleri çok değiştirdi. Dış görünüm odaklı, haz odaklı, yani böyle bir şey geliyor.
Hı hı.
Ya bu nedenle e, ilginç geçen şeyde e, Davos'ta biliyorsun, Davos Dünya Ekonomik Forumu.
Hı hı.
Davos'ta konuşulan konu bu e, psikolojik sağlamlık konusu konuşulmuş. Niye psikolojik sağlamlık Davos'ta en çok konuşulan konu haline geliyor? Ya bu şey de ekonomiyi etkiliyor çünkü. Yani insanlar bir şekilde e, böyle e, para harcamayla ilgili, satın alma davranışını etkileme ilgili davranışlar e, ekonomide bazı önemli öncelikleri değiştirmeye başladı. E, insanlar artık daha kolaycı oluyorlar. Zor işlerden kaçıyorlar. Yani, yani tedarik zincirini olumsuz etkilemiş bu ekonomide.
Hı hı.
İnsanlar zor işlere talip olmamaları. Covid'in de tabii burada önemli etkisi var. E, pandeminin de etkisi var. Yani sonuçta yani sosyal ve politik etkileri olan bir durum noktasına kadar gidiyor. Ama e, bu kişinin tabii E, herkes etkilenmiyor bundan. Onun için araştırmalarda mesela aynı aileden bir çocuk etkileniyor, diğeri etkilenmeyebiliyor.
Evet.
Yani onun için acaba bununla ilgili bir genetik yatkınlık var mı? O da yine araştırma alanlarından birisi.
Hı hı, hı hı.
E, bu, bu, bu nedenle bu konuda e, <clears throat> anne babalar, aileler ve toplum yani bu konudaki şeyi e, olumsuz, sorgulayıcı yaklaşması gerekiyor kişilerin.
Çok önemli. Evet, evet.
Yani
Peki hocam bu sürekli güzel olma, yakışıklı olma çabası, iyi görünme çabası kişilik bozukluklarına neden oluyor mu acaba?
tabii kişilik bozuklukları bu, bu çaba yani kişilik bozukluklarının belirtilerinde de vardır böyle kişilerde. Yani narsistik yatırımını bedenine yaptı, yaptı diyoruz kişi.
Hı hı, hı hı.
Narsistik yatırımını fiziksel görünümüne yaptı diyoruz. Yani bir insanın narsistik yatırımdan <clears throat> ne anlıyoruz? Sevgi yatırımı.
Evet.
Yani sevgi yatırımını bir kimse neye yapıyorsa o noktaya odaklanıyor. Yani doğar doğmaz insan bir ciddi bir sevgi arama davranışı içinde, yani sevgi duygusunu e, nesnelere yatırıyor.
Hı.
Önce çocuk en primer narsizm olarak bilinen ilk şey varlık çocuktur.
Evet.
Sevgisini kendi benliğine, kendini dünyanın merkezinde zannediyor.
Hı hı.
Herkes onun için var zannediyor. Büyüdükçe ben ve diğerleri demeye başlıyor. Diğer sevgi nesnelerini öğreniyor. Oyuncakları, annesini, babasını, ailesini, toplumu, sevgi nesnesini diğer topluma dağıtıyor. İlerledikçe <clears throat> ülkesine, vatanına, insanlığa, doğaya, yaratıcıya, bütün hepsine sevgi yatırımını gelişmişlik seviyesine göre bu değişiyor kişiler. Sevgi yatırımını bu bu hastalar, takıntılı bir dış görünüş takıntısı olan ve bunu beden dismorfik bozukluğu hastalığı haline getiren kişilerde bakıyoruz biz. Narsistik yatırım bedenine yaptı diyoruz. Yani bedenini hayal, bedeninde ufak bir sivilce çıksa sanki kıyamet kopmuş gibi tepki veriyor öyle bir durumda.
Evet, evet, evet.
Ve en çok da cilti hastalıkları uzmanı ve estetik uzmanlarına çok gidiyorlar.
Hı hı, hı hı, hı hı.
<clears throat> Bir ciddi bir sektör oluştu onunla. Hatta kötüye kullanılan bir sektör halinde, kara para aklayan bir sektör halinde bile geldi o, o ilginin kötüye kullanılması var burada.
Evet, evet.
E, bu, bu nedenle bu, e, burada yani insanların zaaflarını, kültürel zaaflarını bu, bu farkına varabilmesi şey, çok önemli e, bu problemin düzelmesinde ve <clears throat> bu problemin büyümemesinde bunun üzerinde durmak gerekiyor tabii.
Hı hı, hı hı. Hı hı. Gençlerde çok e, rastlanıyor diyorsunuz hocam. E, ergenlikten sonra gençlikte ama bir de tabii sadece gençlerde değil, yaşlanmama çabası da var. Hani güzel görünmek, yakışıklı görünmek, bir de yaşlanmayıp hep genç görünme çabası. E, o bölümü için ne dersiniz bu işin?
<clears throat> Tabii şimdi orada e, çok doğru bir bakış açısı. Şimdi yaşlanmaktan korkmak yine bu çağda en yaygın rastlanan bir şey. İnsan yani aslında bir, bir insanın mutlu olması için kabullenici olması gerekiyor bazı hayatın gerçeklerini. Yani insanlar anti-aging deniyordu mesela.
Evet.
Yaşlatma karşıtı şeyler vardı. Daha sonra bunun yanlış olduğu anlaşıldı. Şimdi yani <clears throat> kongrelerde sağlıklı yaşlanma deniyor.
Hı hı.
Yani yaşlanmayı bir tehdit gibi gördüğü zaman kaygı artıyor insanlarda. Yani yaşlanmayı tehdit olarak gör, görmek bu şeyi, yani yağmur yağmasını tehdit görmek gibi bir şey. Doğal, doğal bir durumu. Yani şu anda yaşlanma istis, ölüm insanın e, hayatın istisnasız olan tek gerçeği ölüm gerçeği.
Hı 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 hı.
İstisnası olmayan. Bunu kabullenmediği zaman, yaşlanmayı kabullenmediği zaman insan e, bununla ilgili devamlı bir kaygı ve korku ya net götürüyor bu insanı. Yani, e, ve bu belirsizliğe götürüyor. Yani e, o korkuyla yaşamak da depresyona aday yapıyor kimseyi ve kendisini daha çok eğlenceye vererek rahatlatmaya çalışıyor.
Hı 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 hı.
Yahut da kişinin yaşam felsefesini yeniden belli bir yaştan sonra yani kişi böyle felsefi sorgulamalara girmeye götürüyor. İnsanda bilgileşme, bilgeleşmeye de neden oluyor bu.
Hı hı.
Onun için yaşlanmaktan biraz korkmak beklenen bir şeydir insanın. Yani yaşlanmak istememesi, çünkü insanda <clears throat> diğer canlılardan farklı olarak diğer canlılar ölüm ölümle algılamayla ilgili bir e, beyinde bir algoritmaları yoktur.
Evet.
Zihinsel bir kod yoktur.
Hı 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 hı.
İnsanda var bunlar. Beyinleri <clears throat> öleceğini biliyor ve zaman kavramını biliyor insan. Yani beyindeki e, nörobilimsel program o şekilde kod, kodlanmış. O biliyor. E, bun, bunlar bilmesi nedeniyle gelecek anlam arayışına giriyor ve belirsizlikten korkuyor.
Evet. Evet.
Belirsizlikten. Belirsizliği gidermek için de arayış içerisine giriyor. Yaşlanma korkusu da bunlardan birisi kişilerin.
Hı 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 hı.
Yaşlanma korkusu. Yani yaşlanmaktan e, tedirgin olması normal ama yaşlanmayı kabullenip ya, hatta böyle doksan iki yaşındaki hanımefendiye soruyorlar, çok mutlu.
Hı hı. Hı Hı.
E sen bu mutluluğu neye ba- bağlı, borçlusun diyorlar. Ben çalışmayan organlarımı değil, çalışan organlarımı düşünüyorum diyor. Mesela aynı bakış açısıyla yani insan akışı değiştiremiyorsa bakışı değiştirecek olayda.
Evet, evet. Tabii. Hı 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 hı.
Yaşlılıkta değiştiremeyeceği bir gerçekte insanın o halde bunu, bunu ele alış biçimini değiştirirse, olaya bakış tarzını farklı bakış açısı getirirse kişi onu sağlıklı yaşlanma haline getirir, kabullenir ve yani ileri yaşta olan kişilerin mesela yüzlerinde böyle benler vardır, böyle siyah benler artar mesela.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
O genç birisinde olsa kanser diye tedavi edersiniz. Ama ileri yaşta olduğu için zararı yoktur onun.
Hı hı. Evet, evet.
Yani zararı yoktur. Çünkü o, o yaşın şeyidir. Yani ya, vücut hücreleri normalidir o.
Normalidir. Doğru, doğru.
Normalidir. Bunları kabullenmezse bu sefer devamlı kaygı, korku, korktuğu şeyi davet ediyor.
Evet.
Yani beynimizin de öyle bir özelliği var. Yani bir insan bir şeye korktuğu zaman onu hayatında ön plana alıyor. Yani onu olayla ilgili bakış açıları değişiyor. Aldığı pozisyon değişiyor. Zihinsel bağlantılar kurmaya başlıyor ve yaşamını hep o korkular, gerçekler değil korkular yönetmiş oluyor kişiyi.
Hı hı. Sonuçta da başına geliyor genellikle.
Korktuğu şeyi davet etmiş oluyor farkında olmadan.
Evet, evet. Efendim, hı hı.
Bu nedenle yaşlanmayı kabullenip ona yani yaşlanmayı şey yapıcı, yani sağlıklı yaşlanmayı nasıl yaparım odaklansın.
Hı hı, hı hı.
Korku, korkusu olan bir kimsenin tedirgin olması haklıdır. Ama sağlıklı yaşlanmak için nedir? İnsan belli bir yaşa kadar yedikleriyle büyür. Belli bir yaştan sonra yemedikleriyle yaşar.
Evet, evet hocam.
Yani bu, bu nedenle şu anda bazı işte zaten hastalıkların yüzde altmış yetmişi yanlış beslenme, yanlış yaşam stilinden kaynaklanıyor.
Doğru.
Yaşam stilini doğuşturalım. Genetik olarak yüz kırk yaşına kadar yaşayabiliyor insan.
Evet, evet.
Genetik. Yani telomer var genin şeyde, her D N A'daki telomerin yani tespit edilmiş yüz kırk yaş ortalamasına çıkmak mümkün. Ama ya,
Aslında biz yanlış yaşayarak e, kendi ömrümüzü kısaltmış oluyoruz.
evet. Tabii. Mesela aceleci, sabırsız kişilerin D N A'sı hızlı bölünüyor, çabuk bitiyor.
Evet, evet. Hocam peki
Ya mutlu kişilerde tersi oluyor mesela. Evet.
e, beden algısı bozukluğu dediğimizde ne anlamamız gerekiyor?
<clears throat> Beden algısı bozukluğunun mesela testi var onun. O testini yaptığı zaman çeşitli bedenler gösteriliyor. Yani zayıf bedenlerden orta beden, kilolu beden. Senin bedenin bunlardan hangisini buluyor?
Hı hı.
Bedeninin hangi bölgesini beğenmiyorsun diye işaretlendiriyoruz o görselleri, görüntüleri, çizgileri. Kişi kendi bedeninin şurasını beğenmiyorum, burasını beğenmiyorum diye işaretliyor. Tedavi ediyoruz. Tedaviden sonra testi yapıyoruz. Bakıyoruz o bedenin beğenmediği yerlerle ilgili ya buna fazla önem takmışım, boşuna düşünmüşüm diyor. Yani bu beden çirkin olma korkusu var bu kişilerde. Yani özellikle mesela bu Erkeklere ile kadın arasında, kadınlarda daha fazla, gençlerde daha fazla ama erkeklerin ve yaşlı ve bekar yalnız yaşayan erkeklerde daha yüksek olduğu tespit edilmiş.
Hı hı.
Mesela bunlar. Yani, bu, bu nedenle yani kişinin orantısız düzeyde ilgilenmesi önemli olan fiziksel bir kusuru vardır. O fiziksel kusurunu orantısız bir şekilde devamlı e, onu takıntı haline getirirse e, o hastalık haline geliyor. Yani birden çok beden bölgesiyle ilgileniyor. Bazen kötü koku saldığıyla ilgili de oluyor. O da bedensel olarak. Yani e, takıntı, yani gö- görüntüyle ilgili ve telafi davranışı içerisinde yaşıyor kişi böyle durumlarda.
Hı hı.
Bununla ilgili bütün kaynaklarını bu, bununla ilgili borç alıyor, bununla ilgili kredi çekiyor, bununla ilgili işte ameliyatlar oluyor ya da güzellik merkezlerine gidiyor.
Hı hı.
Ama araştırdığımız zaman çoğunun çocukluk yaşlarında kötü yaşam olayları var. Ve yani öğrenilen davranışlar var.
Hı.
Çocukluk çağı travmaları çok fazla e, bu çocuklarda e, olduğunu görüyoruz bu tarz hastalarda.
Evet. Bu, bu şekilde dışa vuruyor yani.
Tabii.
Peki e, genel bir soruyla sohbetimizin sonunda sizden bilgi alalım. Dış görünüşümüzle nasıl barışabiliriz? Nasıl barışmalıyız size göre?
<clears throat> Şimdi dış görünüş olarak yani insanlar eşit yaratılmamış dış görünüş olarak.
Hı hı.
Yani bazı insanlar <clears throat> e, böyle fiziksel olarak yani toplumun yüz olarak değerlenirse ilk yüzde yirmiye girer. Bazıları işte yüzde ona, yüzde beşe girer. Bazıları yüzde daha aşağılardadırlar.
Evet, bu değiştiremediğimiz bir şey.
Kişinin e, değiştiremeyeceğimiz, yani insanın bu fiziksel görünümü insan değiştiremez ama bunu e, buna ele alış biçimi, mesela bir kadını diyelim e, e, güzel yapan onun fiziksel görünümü değil, sevimliliğidir.
Doğuştan gelen bir durum. Hı.
Fiziksel bir insanı güzel yapan aslında yani fiziksel görünümü değil, sevimliliğidir. Mesela ilk insanlar ilk, ilk görünüşle karşılanırlar.
Evet.
Yani fiziksel görünümle karşılanırlar ama kişilikleriyle uğurlanırlar.
Evet, çok doğru.
Yani iki uğurlanırlar. Onun için önceliğimizi bizim fiziksel görünümle odaklanırsak, yani zihinsel bir önem, önem piramidimizin en tepesine fiziksel görünümü koyduysak mahvolduk biz.
Hı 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 hı.
Yani hayatımız devam bu orada her topluma girince benim bu, bu burnumla ilgileniyorlar. İşte benim şuramla ilgileniyorlar. Herkes onun o organıyla ilgileniyor gibi düşünmeye başlıyorlar bu kişiler.
Evet.
Yani ve o, bu böyle düşündükleri zaman onların şey içerisinde oluyor. Yani kendi kendileri barışık olamıyor bu kişiler. Mesela bu tarz kişiler kimisi aşırı kilo olduklarını aşırı düşünüyorlar.
Bazıları da mesela transseksüellerde yanlış bedende hapsolmuş gibi düşünüyorlar kendilerini. Onun için hastalık o da tedavi ediliyor.
Hı hı.
Ben başka bir yanlış bedendeyim diyor. Bedenini değiştirmeye çalışıyor ameliyatlarla.
Hı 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 hı.
Yani bu, bu da bir, bu da bir.
Bunlar tedavi edilebiliyor mu peki hocam?
Tabii kişi isterse tedavi ediliyor ama belli bir noktasına hezeyan haline gelirse bunu e, sorgulamazsa e, o zaman yatırılarak tedavi ediliyor. Şimdi beyindeki şey bozulduğu için network bozuluyor bu kişilerde. Yani fiziksel görünümle ilgili beyindeki network, normalde insanda beyindeki onunla ilgili bağlantılar e, patika gibiyken bu kişilerin e, fiziksel görünümle ilgili beyin alanları otoban gibi geniş oluyor yolları.
Hı hı.
Çünkü çok oraya çok yatırım yaptıkları için oralar çok daha gelişiyor beyinde.
Evet.
Onun için bu kişileri yatırıp tedavi edip yani bu beynin mesela onun o takıntı yaptığı beden bölgesi akla getiriliyor. Resim provokasyon yapılıyor, görsel provokasyon. O anda manyetik uyarı veriliyor beynin o bölgesine. O kişi beyninin o bölgesindeki aşırı duyarlılık, reseptör duyarlılığı var.
Hı.
O duyarlılığı şey yapılıyor. Yani düşük olan duyarlılık, yüksek olan duyarlılık aşağı çekiliyor. Duyarlılık azaltılıyor ilaçlarla, manyetik tedavilerle ve o ağrı tedavisinde de kullanılıyor. Mesela ağrı duyarlılığı açmış kişilerde de ağrıyı hatırlatıyorsun. Madde, madde kullananlarda madde ile ilgili görsel gösteriyorsun, hatırlatıyorsun. O anda beyne manyetik uyarı veriliyor. O kişinin beyni provokasyonlu manyetik uyarı tedavisi bu. O, o esnada manyetik uyarı esnasında verildiği zaman o bölgedeki e, e, voltaja bağlı iyon kanalları var. Onlar açılıyor ve orayı ilaçlar e, etki ediyor.
Hı hı.
Ve kişi tabii bunu isterse daha iyi sonuç alınıyor bunu isterse.
Evet, evet hocam.
Yani beyindeki altyapı düzelince terapi de işe yarıyor o zaman.
Evet. Çok teş
Beyindeki altyapı düzelmeden biraz zor tedavi etmek tabii.
Evet, çok
Biyolojik boyut önemli o nedenle.
teşekkür ediyoruz Nevzat Hocam.
Rica ederiz, estağfurullah.
Size iyi günler diliyoruz.
Oldu. İyi günler, iyi yayınlar, iyi çalışmalar rica ederim.
Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan.